Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla birlikte kedilere mama alacağız.
Evet arkadaşlar, kedilere mama alacağız. Hayır yapacağız. Bakalım bu videomuzda başarılı olabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, yürüyoruz markete doğru. Marketimiz bin bu arada. Mama almaya gideceğiz. Kedimizi aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mamamızı aldık.
Boşa vuruşma.
<laughs> Veriyoruz kedimizi.
Tane boş yiyeceğim.
Arkadaşlar aldık ve verdik kediye. Kedi çok sevimlice yiyor.
Oy ben size kurban olurum.
Ay aşkım ben.
Arkadaşlar burada görevimiz bitti. Hadi görüşürüz. Pisicik. Arkadaşlar kedilerimizin önüne bırakıyoruz.
Siz de böyle iyilik yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Yeri
Arkadaşlar kedilere ev yaptık ve evlerini buraya koyuyoruz. Fırat'cığım şuraya koy. Yağmur altında kalmasın. Pervane olsun, sıcak hava gelir.
Evet arkadaşlar, çok iyi, çok iyi kalpliyiz.
Evet arkadaşlar.
Evdeki bütün kartonları toplayıp yapıştırdık arkadaşlar. Evde kullanılmayan çarşafı gittik koyduk. Siz de yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar kedilerimize mamalarımızı verdik. Videomuz burada son bulundu.
Arkadaşlar
Lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Goodbye.